Hatırlıyorum. Daha dün gibi. Heyecanla geçtiğin kapıdan belki ilk günden birileriyle tanışmaya, belki şöyle bir göz atmaya, belki de kayıt olmaya gelmiştin. Hatırlıyorum. 3-5 ay sonra artık her köşesini bileceğin koridorlara bakmış, neyin nerede olduğunu anlamaya çalışmıştın. Zaten çok çalışmıştın değil mi o kapıdan girmek için? İlk tercihindim belki, belki bir sonraki ihtimaldim. Ama ne olursa olsun gelmiştin ve buralı olmuştun. Sonuçta İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeydin ve hakkımda epey bir şey duymuştun. Hatırlıyorum, evet. Ben her şeyi hatırlıyorum. Neredeyse 240 yıldır olanları, hatta olamayanları bile çok iyi hatırlıyorum. Bazen şöyle bir duruyorum ki aslında durmayı hiç sevmiyorum. Tüm o geçmiş zihnimde dolaşmaya başlıyor. Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Mühendishane-i Bahri Humayun. Başlangıçta adım buydu. Ve bu uzun bir yoldaki ilk adım oldu. Sonrası bilim, teknoloji ve sanatta bilginin sınırlarını genişletmek. Yani memleketin için her şeyde öncülük yapacak onurlu, gururlu öğrenciler yetiştirmek. Tıpkı aileleriniz gibi.
Anneniz belki, belki dedeniz, belki büyük amcanız, belki ailenizdeki en yaşlı akrabanız ya da onun halasının babası. Eski bir fotoğraftaki teknik üniversite hatırası. Hala bir yerlerde duran ve gurur duyulan diploması. Hatırlıyorum, dün gibi. Hatta not alıyorum isimlerinizi, mesela ilk dersinizi, bugün burada olabilmek için verdiğiniz mücadelenizi. Ama emin olun siz de unutmayacaksınız ve sizden de dinleyecekler yıllar sonra bu koridorlarda dolaşan sizi ve efsanelerinizi. Ama şimdi bitti. Bitti. 4, belki 5 sene çabucak geçti. Sınavlar bitti, ödevler verildi. Asistanlar, doçentler, profesörler hepsi gitti. Ve işte bu son sohbette ben varım yine. Sizi ilk gün karşıladığım yerde, yani kalbinizin derinlerinde ve hayata çok daha güçlü devam edebilecek olmanın verdiği özgüvenle. Buradaki hatıralarınızı güzelce 240 yıldır biriktirdiklerimin yanında koruyacağım. Sen diplomanı alacaksın, mezun olmanın gururunu ailenle, arkadaşlarınla yaşayacaksın. Çünkü hatırlıyorum, çünkü yüzyıllardır bunu yaşıyorum. Çünkü hepinizle, her halinizle, her gün daha büyük bir aile olmanın gururunu taşıyorum. Beni eskiler Mühendishane-i Bahri Hümayun olarak bilirler. Neredeyse Cumhuriyetimizin kuruluşundan beri İstanbul Teknik Üniversitesi adım. Ama gerçek dostlarım benden gülümseyerek, hatta gurur duyarak Teknik Üniversite diye bahseder. Bu da bana bir 240 yıl daha yeter.